Bulut.
Şu çocuklar yiyemiyor.
Onlara da koyarız, şeylerden var ya. Açın öyle.
Kaşığımız neredeydi?
Ha, çöp şeyin içinde, şu çuvalın içinde çöpler. Şu evet.
Çöp değil, kaşık.
Ha? Ha kaşık evet.
Kaşık kaşık.
Ha kaşık onun kenarında, çantanın kenarında.
Dur annem dur. Bir karıştırayım. <laughs> Niye geldiniz buraya siz?
Bugün pazar, teşekkür ediyorum Semra ve Selma hanımefendiye.
Dur anneciğim. Dur annem benim.
Açayım olmaz.
Hı hı. Ondan sonra dökeyim ben. Dur anneciğim. Bunu da dökelim bir saniye.
Şundan korkuyorum ya. Diğer tarafa da yapalım mı? Oh, oh, oh annem. Şurayı da yapalım. Benim yavrum. Bebeğim benim. Hocam kulağı içinde bir şey yapalım da.
Evet, bir şey getireceğim, sprey getireceğim.
Hadi dön diğer tarafı da yapalım. Dön diğer tarafı da yapalım anne. Yavrum. Çok tüy dökmüşüm. Oh. Oh. Gel seni de tarayayım gel.
Tarçın.
Tarçın gel.
Güzel kızım. Afiyet olsun Saçak Hanım. Bugün Saçak Hanım rezidansında yiyor.
Yedi mi?
Alın bakalım. Tamam, bir saniye vereyim. Ye kızım sen. Ye, afiyet olsun.
Gel Bulut. Gel, gel. Gel yavrum. Gel. Hadi oğlum. Hadi kızım.
Bugün pazar sabahı arkadaşlarımızı sevmeye, beslemeye geldik. Çok teşekkür ediyorum ben Semra ve Selma Hanım'a mama ve konserveler için. Yiyin arkadaşlar, afiyet olsun.
Nereden? Şuradan mı söylüyorsun?
Afiyet olsun bakalım. Teşekkür edersiniz Semra Hanımefendi'ye ve Selma Hanımefendi'ye.
Yavrum. Yavrum benim. Aynalı tarakları mı varmış bunların? Bunların ne? Oy. Oy ben senin o patine kurban olurum. Oy. Oy yavrum. Anne. Anne, annem, annem, annem.
Eylem ablası ikisini de seviyor, tarıyor.
Oy. Orayı da tarayayım mı? Sen bakma oralara. Sen bakma anneciğim. Sen gitme. Heh. Bak. Kızım ne güzel.
Etrafı temizliyoruz böyle.
Şuralarda var mı?
Böyle renkli trapezleri duvarlara yerleştirdik, çaktık. Daha işimiz var. Çatılarda böyle delikler, yarıklar var. İşte bunları tamir edeceğiz. Buralardan su giriyor içeri. Bir kuş da geldi, yuva yaptı buraya. Kocabaş'ın tüyleri artık güzel güzel çıkıyor. Değil mi Kocabaş'cığım? İlaçlarını da verdik. Bugün pazar, sıcak bir gün.
Bunu tamir edeceğiz. Üstüne hem şey koyacağız. Bir tane örnek göstereyim dedim. Altına böyle önce şey koyuyoruz. O S B'lerden bir tane kalınca çakıyoruz. Üzerine de ondulin koyuyoruz. İçi de oldukça yazın serin, kışında böyle güzel duruyor içi. Her taraf kapalı.
Git ye git ye. Kaçma aşkım.
Afiyet olsun. Ye bakalım. Uzağa dökün. Oraya dökmeyin hocam. Onu bu tarafa dökün. Bu köşelere dökün onu.
Hastanenin önündeydi. Kimi ise evindeydi, mahallesindeydi. Ama herkesin duası sevgili Sırrı Süreyya
Ha, oralara yarım yarım dökün öyle. İki yere ayrı ayrı yesinler. Ha işte öyle.
Gel, gel sen çok yiyorsun gel. Gel anneciğim gel.
Evet.
Gel kuzum. Gel, gel, gel.
Gel, gel Güçlücüğüm gel bak. Bak gel oraya da döktü. Yiyemeyenler var. Onlar için ayrı ayrı döküyoruz da uzaklara. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Çok teşekkür ediyorum ben Semra hanımefendiye. Bugün pazar arkadaşlar. Bir gün temizlenmeyince bu hale geliyor. Biz de onu güzelce temizliyoruz. Bugün usta yok. Sadece beslemeye, sevmeye geldik pazar. Çok teşekkür ediyorum Semra ve Sema hanımefendiye.
Çocuklar orada yiyemediler mi?
Ya hadi kızım. Al anne. Evlat. Bak yine kavga edeceksiniz. Kim o? Al anneciğim. Bulut gel. Gel toprağın. Hasta mı ya? Yok değil. Bulut gel. Bulut al anneciğim. Bulut.
Afiyet olsun bakayım. Bugün pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben Semra hanımefendiye. Bugün park çok kalabalık. Kuşları da koymuştum oraya. Yiyorlar bakalım güzelce. Gel anneciğim gel. Böyle etrafı da suluyoruz. Şeyleri temizledikten sonra, çiş ve kakaları temizledikten sonra iyi oluyor. Arkadaşlar için serinliyorlar hem. Hava sıcak bugün Ankara'da.
Hocam verin ben sulayayım.
Ah, alayım.
Sanatçı demek zorundasın. Tabii tabii. Farklı bir farklı bir şekilde e, tanımlamıyor.
Hı.
Yani kümesinde çok şey taşıyan birinden söz ediyoruz. Bakın bu çok değer, değerli.
Ha işte evet öyle. Hem serinlemiş olurlar hem çimlerde. Buraları böyle kapatınca artık öbür taraftan buralara geçişleri engellemiş olduk. Çünkü üç dört yerde böyle şeyler vardı. Yarıklar vardı. Ha, burada da kakaları var, saklamışlar. Onları böyle altlarından da güzelce bağlantılar var. Ustanın işleri vardı. Başka sözleri, o yüzden şey yaptık. Bu hafta gene geleceğiz. Onları bitirmeye çalışacağız. Diğer taraflardan buraya geçişi engellemiş olduk.
Böyle üzerlerine membran yazıyoruz. Membran üzerine de ondülün koyacağız. Yani tam sağlam olsun diye. Bu membranlar ısı ve ses yalıtımı sağlıyor aynı zamanda. Gördüğünüz gibi altında da bir O B S var. O S B işte ahşap bu. Sıcak ve tutsun diye. Altında bir parça daha var.
Bunu alalım şuradan da.
Alayım. Alayım. İçine de böyle koyuyoruz ki şey olsunlar, rahat etsinler diye. Yazın kışın. Alayım Sevda onu ben. Şimdi keseyim o parçaları, dağıtalım böyle.
Efendim.
Tamam.
Gel minnoşum.
Tamirat bitince daha güzel oluyor. Bunun üzerine henüz ondülün koymadık. Gel kızım, korkmayın, korkmayın. Etrafı temizleyince pırıl pırıl oluyor böyle. Güzel oluyor.
Ama tüyleri dökülüyor ya.
Evet, güçlü. Taramak lazım. Tamam güçlücüğüm. Tamam, çıkartayım. Bu da bizim annemiz. Ona da koymuştum mamadan ve konserveden. Annelik her ihtimalde, şehirde, dağda, köyde, her yerde çok zor. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Teşekkür edersin Semra ablana ve Selma ablana. Yavrular da oradalar. Gel anneciğim, ye sen, ye konserveni, gel ye. Yemeğini ye sen, gel. Gel bakalım. Bugün pazar. Çok teşekkür ediyorum ben. Gelin arkadaşlar, hepinize veriyorum bakın. Meral abla. Çok teşekkür ediyorum. Semra ve Selma hanımefendiye. Gel anneciğim sen de. Seni oraya getireceğim ben şimdi. Tamam mı? Bugün pazar akşamüstü çok teşekkür ediyorum ben. Semra hanımefendi ve Selma hanımefendiye mama ve konserveler için. Bu da diğer bir besleme alanı. Bugün sabah da barınakta besleme yapmıştık. Güzel oldu. İçerisi devam ediyor hala. Biraz daha işlerimiz var. Anneciğim sana da getireceğim. Sana da bol bol bırakacağım şimdi. Semra ablan sana da gönderdi. Tamam mı? Bekle iki dakika.
Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. En güzelce doyurun karnınızı. Semra ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Sularınızı getirdim arkadaşlar. Bak tazeledim. Burada böyle. Lütfen sessiz olalım. Hani park artık insanlar çoğaldı. Fazla fazla da getirdim sularınızdan. Kuş kardeşlerimiz de burada. Lütfen sessiz olalım. Olur mu Hava kızım? Yani daha o yüz metrekarelik alan bitmemiş. Bugün gene baktım. Yani sizi götürsem şu an küçük küçük koğuşlar diyorlar. Ya da karantina diyorlar. Küçük odaların içinde, küçücük küçücük tel örgülerin içinde kalacaksınız. Ne yapacağımı bilmiyorum. Karar veremedim ama ilk götüreceğimiz arkadaş İnşallah doktoru falan ayarlarsak Çiko, Çiko'yu o büyük alana bırakacağım. Çiko orada yaşayabilir. Hadi afiyet olsun bakalım güzelce. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Semra hanımefendiye ve Selma hanımefendiye mama ve konserveler için. Sabah barınağı beslemiştik. Şimdi de buradayım. Afiyet bal şeker olsun. İn bakayım güzelce. Oo, kuş arkadaşlarım da burada. Doğa çok güzel bu bahar günlerinde. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Gel anneciğim gel. Gel senin oraya gidelim şimdi. Yavrularına bir bakalım. Tamam. Oraya da koyalım mamadan ve konserveden. O porsuk kız da geldi. Gel kızım sen gel. Hava bırak ama Hava bak öyle herkesi havlayarak. Herkesin, herkese mama koydum ben. Niye öyle yapıyorsun? Hepsini senin yemeyeceğin belli. Bugün pazar akşamüstü. Bu arkadaşlarım da burada. Alın bakalım. Teşekkür edersiniz Semra ablanıza ve Selma ablanıza. Gel şöyle arkadaşım. Gel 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 böyle gel. Al. Ama bak hep, hep sen yiyorsun. Arkadaşa yedirmiyor musun? Tamam, ben de ona böyle veririm. Çok teşekkür ediyoruz Semra hanımefendiye ve Selma hanımefendiye.
Ben vereyim sana. Evet. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Hadi görüşürüz. Al bakalım. Al bakalım kızım sen. Gel Karaşirin. Al buraya gel. Al sana da. Bugün pazar arkadaşlar. Akşamüstü. Hava güzel bugün. Sıcak. Gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ediyorum ben Semra ve Selma hanımefendiye mama ve konserveler için. Bugün sabah barınakta da besleme yaptık. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Ben hemen size bir kez daha açayım. Bir tane daha açayım. Semra ve Selma hanımefendiye teşekkür edersiniz. Tamam mı? Al bakalım. Al Sümeyeciğim. Al sen. Afiyet bal şeker olsun. Al Karaşirincim sana da. Ye bakalım. Doyurun karnınızı. Semra ablanıza teşekkür edersiniz. Doyurun güzelce karnınızı. Bu kuş arkadaşlarımız da var. Onlara da vereceğim biraz şimdi. Buradan da iki yer daha var. Oralara da gideceğim. Bugün Yunus abim arabayı alabilirsin dedi. Teşekkür ederim. Onları benzin koyuyorum. Öyle gidiyorum. Geçen ay sekiz bin liralık benzin koymuş. Barınaktaki işler mişler vardı. İnşallah işleri yoluna koyacağız. Rahatlayacağız biz de. Al bakalım kuzum sen. Yani bitirecek, bitirilecek işler ama araba bulamıyoruz. Ustayı bulamıyoruz. Bu da barınağın bize izin vermesi gerekiyor. Bunların üçünde birbirleriyle uyumlu olmalı olacak ki benim için sorun yok. yedi gün yirmi dört saat zaten uygunum. Yeter ki iş bitsin diye uğraşıyorum.
Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yoğurt koymuştum. Biraz onları yiyorlar. Beyaz canım rahat bırak onları. Onlar da yesin. Beyaz canım rahat bırak onlar da yesin. Hadi yat bakalım sen. Havva kızım benim. Güzel kızım. Dinleniyor. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Semra hanımefendiye ve Selma hanımefendiye. Ne oldu arkadaşlar? Bu mamayı mı seviyorsunuz siz de? Küçük arkadaşlar da buraya geldi. Gel Çikocuğum sen de şundan ye. Afiyet bal şeker olsun bakayım Çiko. O sen de gel arkadaşım. Gel gel. Gel. Afiyet olsun bakalım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Semra hanımefendiye iki gün rahat rahat yetti arkadaşlarımıza mama ve konserve. Siz de gönderirseniz çok seviniriz. Her yerden gönderebilirsiniz veya ben bazen indirimli olan yerleri yazıyorum. Oralardan da yollayabilirsiniz. Hem barınakta hem burada kullanırız bol bol.
Bugün pazar arkadaşlar, akşamüstü. Bu da ormanın diğer bir besleme alanı. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu Semra hanımefendi ve Selma hanımefendiye. Bizlere iki gün yetecek kadar mama ve konserve göndermişlerdi. Bol bol her yere dağıttık. Bu da bizim ormandaki misafirler, yaşlı arkadaşlardan bir tanesi. Teşekkür ediyorum ben Semra hanımefendiye. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım şimdi. Doyurun karnınızı. Afiyet olsun. Bu da bizim diğer arkadaşımız. Beyaz. Bu da misafir. Bu da gelip gidiyor böyle. Ama bugünlerde burada kalıyorlar. Çünkü o sekizli gruptan irileri herhalde bir iki gündür yok. Onların yerine bunlar burada kalıyorlar. Mamalarını yiyorlar. Bu, bu dağın içinde buralarda yaşıyorlar. Kuş arkadaşlarıma da verdim. Sibel hanımefendi buğday ve mısır falan onları alır mısın demişti. Ama oraya kadar buğday döküyorum. Onlar gelip gelip buradaki köpeklere döktüğüm küçük küçük mamaları yemek istiyorlar. Yesinler. O Çiko kızım da geldi. Yiyin bakayım, afiyet olsun.